Nefis bir dizi. Celeste. Dünya televizyon
bin dokuz yüz doksan bir yılında Arjantin televizyonlarında yayınlanmaya başlayan Celeste dizisi, yalnızca bir dizi değil, aynı zamanda bir dönemin ruhunu yansıtan, izleyicilerin kalplerine dokunan ve hafızalarda silinmez izler bırakan efsane bir yapımdı. Andrea Del Boca'nın canlandırdığı Celeste Verardi karakteri, masumiyeti, direnci ve bitmeyen aşkıyla izleyicileri derinden etkiledi. Dizi yalnızca aşk ve dramı değil, aynı zamanda o dönemde tabu sayılan konuları da cesurca ele aldı. Dizinin başarısı reytinglere de yansıdı. Arjantin'de Kanal on üçte yayınlanan Celeste, primetime saatlerinde en çok izlenen programlardan biri oldu. İtalya'da Rete dört kanalında yayınlandığında da benzer bir başarı elde etti. iki bin sekiz, iki bin on iki ve iki bin on sekiz yıllarında farklı kanallarda tekrar yayınlandı. Dizinin müzikleri de en az hikayesi kadar etkileyiciydi. Andrea Del Boca'nın seslendirdiği Te Amo şarkısı dizinin duygusal atmosferiyle muhteşem bir uyum sağladı. Bugün bile dizinin karakterleri ve hikayesi izleyicilerin kalplerinde yaşamaya devam ediyor.
El amor dudó, no sucedió.
Andrea Del Boca. Andrea, Arjantin televizyonunun en parlak yıldızlarından biri olarak Celeste dizisinde canlandırdığı Celeste Verardi karakteriyle izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Çocuk yaşta başladığı oyunculuk kariyerinde masumiyetin ve direncin simgesi haline geldi. Oyunculuğa dört yaşında başladı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Papa Corazon dizisinde canlandırdığı Pipina karakteriyle geniş kitlelerce tanındı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Celeste dizisinde başrolü üstlenen Andrea, dizideki karakteriyle izleyicilerin kalplerine dokundu. Dizinin başarısı onun uluslararası alanda tanınmasını sağladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Celeste Siempre Celeste dizisiyle Celeste karakterine geri dönen Andrea, bu kez Celeste'nin ikiz kardeşi Clara'yı canlandırarak oyunculuk yeteneğini bir kez daha kanıtladı. Clara'nın karanlık ve karmaşık kişiliği, Andrea'nın oyunculuk yelpazesinin genişliğini gösterdi. Andrea Del Boca'nın oyunculuk kariyeri sadece televizyonlarla sınırlı değildi. Sinemada da başarılı projelere imza atan Andrea, bin dokuz yüz doksan dört yılında Peperina filminde rol aldı. Ayrıca tiyatro sahnesinde de performans sergileyerek sanatın farklı alanında yeteneklerini gösterdi. Bugün bile onun canlandırdığı karakterler ve performansları izleyicilerin kalplerinde yaşamaya devam ediyor.
çok güzel ve bir o kadar da talihsiz bir genç kızın hüzün dolu, dokunaklı hikayesine tanık oluyorsunuz. Celeste hafta içi her gün A T V'de.
Dora Baret, Arjantin tiyatro, sinema ve televizyonunun duayen isimlerinden biri olarak Celeste dizisinde Teresa Visconti karakterini canlandırdı. Bu karakterle derin izler bıraktı. Teresa dizinin ana oyuncularından biri olarak entrikaları ve manipülasyonlarıyla dikkat çekti. bin dokuz yüz elli sekiz yılında La Venenosa filmiyle sinema kariyerine adım atan Dora Baret, bin dokuz yüz yetmişler ve seksenlerde birçok Arjantin ve İspanya yapımında oynadı. Tiyatro sahnesinde de aktif olan Baret, Arjantin'deki klasikleşmiş oyunlarda başrol olarak rol aldı. Dizide canlandırdığı Teresa'nın karmaşık ve karanlık kişiliği, Dora Baret'in oyunculuk yeteneğiyle birleşerek unutulmaz bir karaktere dönüştü. Bu performansıyla Arjantin'de en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında ödül aldı.
Y ahora que el disc jockey ponga música para bailar. A bailar.
Gustavo Bermudez. Gustavo Ariel Bermudez Ricciardi, Arjantin televizyonunun en sevilen aktörlerinden biri olarak Celeste dizisinde canlandırdığı Franco Ferreiro karakteriyle izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Romantik ve karizmatik yapısıyla dikkat çeken Franco, dizinin en unutulmaz karakterlerinden biri oldu. bin dokuz yüz altmış dört yılında Rosario, Arjantin'de doğan Gustavo, bin dokuz yüz seksen iki yılında El País de mi Infancia adlı oyunuyla oyunculuk kariyerine başladı. bin dokuz yüz seksen üç seksen altı yılları arasında gençlik dizisi Pelito'da rol aldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Rose dizisinde başrol oynayarak televizyon dünyasında tanınmaya başlandı ve o tarihten sonra bütün yapımlarda başrol oynadı. Franco Ferreiro karakteri ise onun çok büyük kitlelerce tanınmasını sağladı. Franco'nun duygusal derinliği ve romantik yapısı izleyicilerin kalplerine dokundu. Aynı yıl Antonella dizisinde de başrol oynayarak başarısını pekiştirdi. Gustavo Bermudez sadece bir aktör değil, aynı zamanda Arjantin televizyonunun romantik yüzü olarak izleyicilerin kalplerinde özel bir yere sahip. Norberto Diaz. Arjantin televizyonunun en çok tanınan kötü adam karakterlerinden biri olarak Celeste dizisinde canlandırdığı Marcelo Ferreira karakteriyle hem nefret edilen hem de hayranlık duyulan bir figüre dönüştü. bin dokuz yüz elli iki yılında Buenos Aires'te dünyaya gelen Diaz, tiyatro eğitimi aldıktan sonra bin dokuz yüz yetmişlerde sahnelere adım attı. bin dokuz yüz seksenlerde Arjantin televizyon dizilerinde yardımcı rollerde yer aldı. Ancak karizmatik duruşu ve etkileyici sesiyle kısa sürede başrollerin aranan ismi oldu. Celeste dizisinde Franco'nun ağabeyi olan Marcelo Ferreiro karakterini canlandıran Diaz, kıskanç, karanlık ve manipülatif kişiliğiyle dizinin en çarpıcı figürlerinden biri oldu. Kardeşine duyduğu kıskançlık ve güç hırsı onu Celeste'nin hayatında bir tehdit haline getirdi. İzleyiciler onun çelişkili doğasında insani yönlerde buldu. Norberto Diaz, Celeste dizisinden sonra Perla Negra, Zingara, Muñeco Brava gibi pek çok popüler dizide benzer karakterlerle karşımıza çıktı. Ancak gerçek yaşamında tam tersi, mütevazı, esprili ve arkadaş canlısı biri olarak tanınıyordu. iki bin on yılında ani bir kalp krizi sonucu hayata veda eden Norberto Diaz, geride onlarca dizi, tiyatro oyunu ve unutulmaz karakterler bıraktı. Lidia Lamasion. O Arjantin'in hem efsanesi hem çınarı. Lidia Lamasion, Celeste dizisinde Celeste'nin büyük annesi Amanda Verardi karakteriyle sadece genç izleyicilerin değil, her yaşta insanın içine dokundu. Bilgeliği, yumuşaklığı ama gerektiğinde sergilediği sert duruşuyla Amanda ailenin mihenk taşıydı.
bin dokuz yüz on dört doğumlu Lidia Lamaison, Arjantin tiyatrosunun, sinemasının ve televizyonunun öncülerindendi. altmış yılı aşkın kariyerinde sayısız sahne, film ve televizyon yapımında yer aldı. Amanda karakteri onun için yalnızca bir rol değil, nesiller arası geçişin sembolüydü. Gelenekle modernlik arasında sıkışıp kalan bir ailenin dengesini sağlayan Amanda'ydı. Gelenekle modernlik arasında sıkışıp kalan bir ailenin dengesini sağlayan kadındı dizide. Lidia Lamaison iki bin on iki yılında doksan sekiz yaşında hayata veda ettiğinde sadece bir oyuncu değil, Arjantin sanat hayatının bir dönemi de onunla birlikte sonlanıverdi. Ama sesi, bakışları ve zerafeti hala akıllarda yer etmeye devam ediyor.
Voy a cambiarme y vamos a rescatarla.
Maria Rosa Gallo, Arjantin dizi tarihinin en mistik ve simgesel karakterlerinden birini canlandırdı Celeste'de. Dizide bir rahibe olarak Bettina karakterine can verdi. O sadece dini bir figür değil, aynı zamanda Celeste'nin vicdanı, sesi ve yön pusulasıydı. Maria Rosa Gallo bin dokuz yüz yirmi bir doğumluydu ve Arjantin tiyatrosunun kurucu isimlerinden biri olarak kabul ediliyordu. Klasik tiyatro sahnelerinde onlarca yıl yer aldı. Shakespeare'den Lorca'ya kadar pek çok büyük yazarın metinlerini sahneledi. Televizyon dizilerine bin dokuz yüz seksenlerde adım atan Gallo, o günden sonra birçok popüler dizide önemli rollerde yer aldı. İzleyiciler onun sesinde huzur, gözlerinde ise geçmişin pişmanlığını ve affetmenin gücünü gördüler. Dizi boyunca Celeste ile kurduğu duygusal bağ bu dizinin ruhani katmanını derinleştirdi. Her zaman doğruyu söyleyen ama yargılamayan bir bilge olarak Bettina, gerçek hayattaki Gallo'nun hayat felsefesinin bir yansıması gibiydi. Maria Rosa ardında onlarca eser bırakarak iki bin dört yılında bu dünyaya veda etti. Ama onun sanat yolculuğu ekranlardan taşan bir sıcaklıkla hala izleyicilere rehberlik etmeye devam ediyor.
Mamá no se puede morir. Es mi mamá. Solo te pido un milagro.
Liliana Simoni. Liliana Simoni dizinin ruhuna sızan sessiz ama etkili karakterlerden biri olarak aile fertlerinin arasında sıkışmış, görünürde sakin ama derinlerde karmaşık bir karakterdi. Liliana Simoni kariyerine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başladı. Hem sahnede hem televizyonda saygın bir isimdi. Görünmeyen kadınların, bastırılmış duyguların ve aile içindeki sessiz kahramanların sesi oldu. Simoni'nin abartısız ama etkileyici oyunculuğu karakterini unutulmazlar arasına soktu. Hayatının ilerleyen dönemlerinde ekranlardan uzaklaşan Simoni daha çok tiyatro alanına yöneldi ama Celeste'deki performansı onu kalıcı kıldı.
Por eso vengo a hablar con Bruno. Para ver si puede hacer algo para que esa chica no lo engañe.
Bruno está en la mansión, que es donde deberías estar tú. No tienes nada que hacer en esta casa.
Rodolfo Machado dizinin en yaşlı ama en bilge karakterlerinden biriydi. Zamanın ruhunu taşıyan, konuşmalarıyla izleyicileri düşündüren ve her repliğinde hayatın farklı bir yüzünü gösteren önemli bir karakterdi. bin dokuz yüz yirmi dört doğumlu olan Rodolfo, Arjantin tiyatrosunun temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Onun sahne üzerindeki etkileyici varlığı, Celeste dizisine benzersiz bir derinlik kattı. Karakteri geçmişle günümüz arasında bir köprüydü. Celeste ve diğer gençlere hayatın anlamını fısıldayan bir figürdü. doksan yaşında veda ettiğinde Arjantin tiyatrosu ve televizyonu bir efsanesini kaybetti.
El verdadero padre de mi hijo lo va a reconocer.
¿Cómo dices?
Que mi hijo tiene a su padre y lo va a reconocer.
Victoria Onetto. Dizinin genç ve kırılgan yüzlerinden biri olan Carolina Ferreiro, Franco'nun kardeşi olarak izleyicilerle buluştu. Aşkın, isyanın ve aile içi çatışmaların temsilcisi olan Carolina, gençliğin sorgulayan ve duygularını saklamayan tarafını temsil etti. Victoria Onetto bu rolle birlikte geniş kitlelerce tanındı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda başladığı kariyerine Celeste dizisiyle büyük bir hız kazandırdı. Oyunculuk eğitiminin yanı sıra dans ve tiyatro alanında da kendini geliştiren Onetto, dizi sonrası sinema ve sahnede de adından söz ettirdi. Carolina karakteri sadece bir genç kız değil, ailesinin baskısıyla boğuşan, kendini bulmaya çalışan bir ruhun ekran yansımasıydı.
Se terminó la farsa, mamá. Estoy embarazada de dos meses.
Patricia Castel. Arjantin televizyonlarının asil yüzlerinden biri olan Patricia Castel, Celeste dizisinde Mercedes karakterine hayat verdi. Mercedes soğukkanlı, otoriter ama içten içe kırılmış, geçmişin gölgesinde kalmış bir kadındı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Avusturya'da doğan Castel, daha çocukken ailesiyle birlikte Arjantin'e göç etti. Oyunculuk kariyerine genç yaşta başladı. Ama kısa sürede televizyon ekranlarının vazgeçilmez ismi haline geldi. Castel'in karakterinde yarattığı duygu derinliği, izleyicinin onu sevmesinde büyük etkendi. Her bakışında geçmişin izleri, her kelimesinde yılların yorgunluğu vardı. Celeste onun için bir dönüm noktasıydı. Yıllar boyunca kadın karakterlerin güçlü yüzünü gösterdi. iki bin on üç yılında seksen yedi yaşında hayata veda ettiğinde Arjantin halkı ekranlarda bir devrin kapandığını hissetti. Onun bıraktığı boşluk hala dolmadı.
Que ella no es la última. Visconti.
Graciela Pal. Graciela, Celeste dizisinde canlandırdığı Clara karakteriyle dramın ağır tonlarını taşıyan isimlerden biri oldu. Ailenin sırlarını bilen ama susmayı tercih eden, kendi iç hesaplaşmasında kaybolmuş önemli bir karakterdi. bin dokuz yüz kırklarda doğan Pal, özellikle tiyatro kökenli olmasıyla tanınıyordu. Sahne hakimiyeti ekran performansına da doğrudan yansıdı. Karakter olarak ikinci planda görünse de dizinin kritik sahnelerinde onun suskunluğu izleyiciye derin anlamlar taşıdı.
¡Ah! Mi show. ¿Y qué dijo su cuñada? ¿A qué hora salgo para el show?
Ah, ay, Cachita, yo lo siento tanto, pero...
Gustavo Rey. Sahip olduğu karanlık çekicilik ve çelişkilerle dolu kişiliği dizinin gidişatını etkileyen önemli figürlerden biriydi. Gustavo bin dokuz yüz ellili yıllarda oyunculuğa başladı. Tiyatrodan yetişen bir oyuncu olarak her sahnesinde duygunun ve tekniğin kusursuz bir sentezini yansıttı. Celeste onun yeteneklerini daha geniş kitlelere tanıttı. Özellikle Fernando'nun iç dünyasını derinlemesine yansıtması, izleyiciyle güçlü bir bağ kurmasını sağladı. Gustavo Rey son yıllarda gözlerden uzak bir yaşam sürse de oyunculuğun kutsal bir meslek olduğunu her zaman savundu. Onun rolü dizinin dramatik yapısına katkı sağlayan temel taşlardan biriydi.
¡Asqueroso! ¡Asqueroso! ¡Degenerado! ¡Degenerado usted también! ¡Pero qué!
¡Degenerada!
¡Los pantalones!
¡Nada!
¡Ah! ¿Cómo duele eso, por Dios?
Erika Wollner. Duru güzelliği, zarif oyunculuğu ve keskin bakışlarıyla Erika Wollner, Celeste dizisinde Ferreiro ailesinin baskın kadınlarından biri olan Matilde karakterine can verdi. Matilde, görkemli geçmişi ve soğukkanlı tavırlarıyla izleyicinin hem saygı duyduğu hem de zaman zaman nefret ettiği ilginç bir figürdü. Erika Wollner bin dokuz yüz kırk bir yılında Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te doğdu. Genç yaşta oyunculuğa yönelen Wollner, özellikle bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde sinema dünyasında ışıl ışıl parladı. Ancak onu asıl halkın kalbine taşıyan Arjantin dizilerindeki güçlü kadın karakterler oldu. Celeste dizisinde Matilde'nin sert ama içeride kırılgan bir kadın olduğu gerçeğinin derinlemesine işleyen Wollner, oyunculuk sanatının ustalığını başarıyla sergiledi. Otoriter yapısının altında sevgiye muhtaç, geçmişten gelen acılarla mücadele eden bir karakter portresi çizdi. Erika Wollner kariyerinde birçok ödül de aldı. Ancak iki bin on altı yılında uzun süredir mücadele ettiği bir hastalık sonucunda aramızdan ayrıldığında Arjantin televizyonları uzun süre yas tuttu. Arkasında büyük bir miras, etkileyici bir duruş ve Matilde Ferreiro'nun unutulmaz suretini bıraktı. Andrea Bonelli. Andrea Bonelli, Celeste dizisinde canlandırdığı Laura karakteriyle gençliğin arayışını, kararsızlığını ve içsel çalkantılarını gözler önüne serdi. İzleyici onu yalnızca fiziksel güzelliğiyle değil, ruhunun taşıdığı duygularla da tanıdı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Buenos Aires'te doğan Bonelli, oyunculuk eğitimini tamamladıktan sonra tiyatrodan televizyona uzanan bir yolculuğa çıktı. Celeste onun parladığı ilk büyük dizilerden biri oldu. Laura karakteri Ferreiro ailesine dışarıdan dahil olmuş ama kısa sürede ailenin merkezinde yer almıştı. Andrea Bonelli bu karakter aracılığıyla izleyiciye hem içsel çatışmalar hem de ahlaki ikilemler yaşattı. Andrea daha sonrasında Monte Cristo ve Vidas Robadas gibi pek çok kaliteli projede yer aldı. Ama onun için her zaman bir ilk, bir başlangıç olan yapım Celeste oldu. Roberto Antier. Roberto, Celeste dizisinde Pablo karakteriyle izleyiciyle buluştu. Pablo dizinin genç ve enerjik yüzlerinden biriydi. bin dokuz yüz altmış yılında doğan Roberto aslında müzikle ilgilenen bir sanatçıydı. Ancak zamanla oyunculuğa yöneldi ve ekranların sevilen yüzlerinden biri haline geldi. Pablo karakteri aşkın ve arkadaşlığın sembolüydü. Hikayeye getirdiği sıcaklık izleyicinin gönlünü kazandı. Roberto hala Arjantin'de aktif bir sanat hayatı sürdürüyor. Hem oyunculuğu hem de şarkılarıyla çok yönlü bir sanatçı. Viviana Sassone. Viviana gençliğiyle parlayan ama oyunculuk derinliğiyle öne çıkan bir isimdi. Karakteriyle dizinin temposunu yükseltti. Genç izleyicinin sesi oldu. bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu Viviana, güzelliğiyle olduğu kadar zekası ve duru oyunculuğuyla da ön plandaydı. Zaman zaman baş kaldıran, zaman zaman kırılgan halleri Viviana'nın ustalığıyla can buldu. Dizinin yayınlandığı yıllarda Viviana genç kızların idolü haline geldi. Moda tarzı, mimikleri, konuşma şekli kopyalandı. Bugün hala Arjantin televizyonunda aktif olan Viviana, Celeste'yi her zaman ön planda tuttu ve her röportajında bu dizinin kendisi için bir dönüm noktası olduğunu anlattı. Adela Glaser.
Adela dizinin vicdanı olan Angelica karakterine hayat verdi. Celeste'nin karşılaştığı zorluklara rehberlik eden, kalbiyle konuşan tatlı bir figürdü. bin dokuz yüz otuzların sonunda doğan Adela, Arjantin tiyatrosunun köklü figürlerinden biriydi. Kariyeri boyunca hem sahnede hem ekranda yüzlerce farklı karaktere hayat verdi. Celeste dizisinde Angelica'nın sıcaklığı, samimiyeti ve şefkati, Adela'nın oyunculuğuyla birleşerek diziye annesel bir ruh kattı. iki bin yirmi yılında doksan yaşına yaklaşmışken sessizce aramızdan ayrıldı.
Значит, ты что-то знаешь.
Тетя, с папой все хорошо.
Osvaldo Guidi. Dizinin genç, idealist ve duygusal karakterlerinden biri olan Martin, Osvaldo Guidi'nin zarif oyunculuğuyla can buldu. Martin, Celeste'ye yardım eden ama zamanla kendisi de duygusal bir labirente sürüklenen önemli bir psikologtu. bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Osvaldo, oyunculuğunun yanında bir şairdi. Sözleriyle, duruşuyla, hayata bakışıyla fark yaratan bir sanatçıydı. Celeste dizisindeki performansıyla izleyiciye yalnızca bir karakter değil, bir ruh hali verdi. Ama ne yazık ki hayatın yükü ona ağır geldi. iki bin on bir yılında henüz kırk yedi yaşındayken kendi hayatına son verdi. Onun ani vedası tüm Arjantin'i yasa boğdu. Onun için gülümsediği gibi gitti dediler. Ama ardında yalnızlık kokan bir şiir kitabı kaldı.
Te amo. Si te miro a los ojos.
Celeste sadece bir dizi ismi değildi. Karakteri gibi kendisi de bir ismin çok ötesinde masumiyetin, inancın ve direnişin hikayesiydi. Celeste karakterinin gözlerinde ise kaybolmuş çocukluklar, sessiz çığlıklar ve kaderle verilen savaşlar vardı. Bu diziyle birlikte ekranlara yansıyan birçok yüz artık aramızda yok. Ama onların bıraktığı iz sahici bir gözyaşı gibi yüreğimizde. Andrea Del Boca'nın gözyaşları, Hilda Bernard'ın şefkatli elleri, Osvaldo Guidi'nin kırılgan bakışları hepsi birer anı oldu şimdi. Unutulmak istemeyenler hatırlanmayı hak edenlerdir derler. Celeste işte tam da bu yüzden zamansızdır. Çünkü o yalnızca bir kurgu değil, hepimizin hayatından parça taşıyan bir duyguydu. Yıllar geçti, televizyonlar değişti, yüzler değişti. Ama hala bir gece yarısı ekran başında bir yerlerde belki de biri sessizce Celeste siempre Celeste diye fısıldıyor olabilir. Çünkü bazı hikayeler sona erse de kalpte sürmeye devam eder ve bazı karakterler öldükten sonra bile yaşamaya devam eder. Tıpkı Celeste gibi.